Ay Duru nerede ya? Göremedim onu bir türlü, konuşamadım onunla.
Yukarıda anasının odasına kapandı.
Alala, alala, alala.
Kuzum pek neşeli.
İstemeye gelecekler ya ondan.
İstemeye mi? Hani muhtarlar gelmeyecekti bugün? Ben olmaz demiştim.
İçeride istişare ettik. Babam icazet verdi.
Uzatmaya lüzum yok hanım. Madem yoluna girilmiş, sürüncemede kalmasın. Tamamını ersin inşallah.
Yalnız ben derim ki yeğenimle bir konuşun. Tabii. Madem istenmeye gelinecek, madem gelinlik kız oldu, bu kadar teşne olmaz. Ayıp, açık net. Hı?
Ya kızım nasıl sevinmeyeyim, nasıl sevinmeyeyim ya? Senin adına seviniyorum ben. Görücü geliyor kız sana, akşam istemeye geliyorlar seni.
Ya tamam ama uzatma. Benim şimdi halletmem gereken birkaç işim var.
Ya tamam, tamam halledersin. Ne işin varsa halledersin. Ama benim şu anda bu şoku üstümden bir an önce atmam lazım. Vallahi atmam lazım Duru. Ben sana sordum. Şakir'den mi hoşlanıyorsun dedim. Hayır dedim bana. Hatta dedi ki sen Şakir'den hoşlanıyorsun dedin. Ama bak sonuca bak. Demek ki sen Şakir'den hoşlanıyormuşsun. İstemeye geliyorlar kız seni akşam.
Dudu, benim gitmem lazım.
Ha. Ya tamam kızım gidersin. Nereye istiyorsan gidersin. Ne işin varsa halledersin. Hatta bak bana da söyle. Vallahi yardım ederim sana. Beraber hallederiz.
Ya tamam o zaman. Sen git, ben sana sonra haber veririm.
Ya! Ay ya telefonum düştü Duru ya. Aa. Bu Veli'nin forması değil mi? Evet, evet bu Veli'nin forması. Ben geçen gün Veli'nin fotoğraflarına bakarken çok eski bir fotoğrafında Veli'nin üstünde gördüm bu formayı. Yoksa sen Veli'yi çok eskiden beridir mi tanıyorsun Duru? He?
Ya gider misin diyorum Dudu, lütfen bak işim var.
Ya hayır gitmeyeceğim Duru'cum. Bana şu anda bir açıklama yapmak zorundasın. Sen Veli'yi ne zamandan beridir tanıyorsun? He? Yoksa o Veli'nin eski sevgilisi sensin de bizi mi ayakta uyutuyorsunuz kız siz? He? Zaten öyleyse de zaten şu anda neden Şakir seni mesela istemeye geliyor akşam? Bu sorulara cevap istiyorum. Hemen şu anda, şu anda.
Öf Dudu saçmalama lütfen.
Bana bak kızım. Sen bu Veli'ye aşıksın da sırf Veli'ye inat mı Şakir'le evlenmeyi kabul ediyorsun acaba? He? Zaten bu formayı sen geçen gün valizinden çıkarttın. Ben gördüm görmedim sanma, bu gözlerden hiçbir şey kaçmaz. Asla hiçbir şey kaçmaz. Hemen açıklama bekliyorum Duru. Hemen şu anda.
Ya sen de bayağı böyle bir forma için komplo teorileri falan. Bu formayı Veli abime vermiş. Abim de saklamak için benim bavuluma koymuştu. Sonuçta göçebe bir hayatımız olduğu için bavullarla yaşıyoruz biz hala. İşte sırf bu yüzden söylemedim sana. Sırf dedikodu çıkarma diye ama çıkarttın işte.
İnanayım mı Duru?
İster inan, ister inanma. Ay çok işim var benim, bak daha akşama görücüm falan gelecek. Hadi git sen.
İyi tamam. Hadi inanayım ben buna. Tamam.
Oh ya, az daha anlıyordu. Ay zor ikna ettim vallahi.